Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Futbol 2025 oynayacağız. Gördüğünüz gibi Galatasaray seçtim. Kadrom şu şekilde. Şu oyuncuların hepsi benim. Galatasaray kendi oyuncusu değil, transferle aldım. Oyun hiçbir şekilde internet gerektirmiyor. Hazırsanız başlıyorum.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak? Teknik direktörlerin kadro tercih ilk düdük geldi ve maç başladı. Sağdan ara pas. Seçeneklerine bakıyor. Birebir de iyi oynuyor. Arkada pozisyon alıyor. İleriyi hedefleyerek ara pasını iletiyor. Oyunu çok güzel okuyor. Hakem taç atışını gösteriyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Soldan ara pas. İleri doğru gönderiyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. İyi bir ara pası. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Topu ileriye taşıyor. Orta merkezden serbest vuruş. Saldırıyor. Ustalık sınıfı bir serbest vuruş tekniği. Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Bir ara pası denemesi. Kötü bir karar verdi.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Takım agresif bir tavır sergileyerek maçın başında liderliği ele geçirdi. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Uzun oynayarak başlatıyor. Kare pas. Ara pasını iletiyor. Ara pasını iletiyor. Faul verildi. Hakemin kart göstermeye karar vermesi uzun sürmedi. Serbest vuruşu kullanıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pas. İyi savunma. Pozisyonu bozuldu. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. İlk yarının sonuna doğru iyi bir çaba.
<clears throat> Gördüğünüz gibi kadroyu değiştirmeye çalışıyorum. Oyuncuları değiştiriyorum. İkinci yarıya başlıyoruz.
İkinci yarı başladı.
Defansın arkasına geçebilir. Birebir de iyi oynuyor. Gol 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 gol.
Gol yedik gördüğünüz gibi. Gol atmam.
İşte top gidiyor. Bir ara pası denemesi. İleri doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor.
Topu tekrar kaptırdık.
Sağdan ara pas. Geri pas. Geriye doğru biraz pasif bir pas.
Tekrar kaptırdık.
Nokta atışı pas. Ara pası deniyor.
Aldık ama kaptırdık. Top bizde.
Uzun pas.
Uzun pas verdim. Koşuyorum.
Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor.
Ara pas.
Baskı hataya zorladı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Tekrar taç.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Top bizde. Pas.
Gerçekten yakın mücadele. Yoksa maç böyle mi bitecek? Ara pası gönderiyor.
Evet, top bizde.
Birebir de iyi oynuyor.
Ceza sahası. Şut.
Sert bir şut. Direğe çarpıyor.
Direkten döndü. Gördünüz, direkten döndü.
Güzel blok. Öne doğru vuruyor.
Kaptırdık.
Güzel bir ara pası. Topu ileriye taşıyor.
Top bizde.
Adrese teslim.
Kaleci pas.
Arkada pozisyon alıyor.
Uzun pas. Topu ilk başta kaptırmadı ama dayanamadı. Benden bu kadar dedi.
Zamanında müdahale. Pas verecek alan arıyor. Çapraz.
Tekrar onlardan.
Baskı hataya zorladı.
Aldık ama kaptırdık.
İleri doğru gönderiyor. Bir ara pası denemesi.
Aldık biz de.
Birebir de iyi oynuyor.
Koşuyor.
İleri uzun pas.
Şut. Gol 2-1.
Gol!
Gördüğünüz gibi 2-1 ikinci golümüzü attık. Gördüğünüz gibi şu şekilde pas verdi. Vurdu. Kaleci yere atladı ama top yukarıya gitti.
Bu bir değişiklik. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
Gördüğünüz gibi geçiyorum.
Defansın arkasına geçebilir. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Maç bitti. 2-1 yendik.
Her ne kadar çok zor bir galibiyet olsa da sonuç buna değdi.
Video bu kadardı. Daha fazla videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.